Kemiklerine işleyen ağrıyla kalbine çöken aşk arasında sıkışmış 15 yaşında bir çocuk düşünün. Bit. İşte bu koğuşta hayatın bütün ağırlığıyla yüzleşeceğiz. Çaresizliğin eşiğinde bir gençlik dokuzuncu. Hariciye Koğuşu'nun kapısı aralandığında bizi ilk karşılayan şey, anlatıcının henüz 15'indeki bedeniyle taşıdığı sarsıcı, emphasis hastalık. Bit, dizini yiyip bitiren kemik veremi yalnızca kemiğini değil, çocukluğunu da kemirir. Anlatıcı sokaklarda arkadaşları koşup oynarken bastonuna dayanır, her adımda kıkırdak hışırtısı duyar. Beat. Hastane koridorlarında bekleyiş uzadıkça umut incelir. Annesinin yaktığı mum kızarmış, pazar çörekleri kadar çabuk tükenir. Bu ilk bölümde Peyami Safa, İstanbul'un 1930'lar tablosunu ağrılarla boyar. Dar sokakların taş zeminine vuran ayak sesleri, tramvayların metal gürültüsü ve doktorların muayene odasında yankılanan teşhis cümleleri karakterimizin iç sesine karışır. Bit. Belki de bacağım kesilecek korkusu ergen zihnin karabasanıdır. Okur, kahramanın iç monoloğunda çığlığı duyar. Her şey yarım kalacak. Bit. Fakat hastalıkla boğuşurken bile çocuk masumiyeti bir anlığına küllerin arasından parlar. O tramvay penceresinden rüzgara karışan simit susamlarını seyrederken küçük mutlulukların hala mümkün olduğunu hatırlar. Bu naif bakış romanın karanlığına ince bir ışık süzmesi bırakır. Bölüm ilerledikçe anlatıcı hastane ile ev arasında mekik dokur. Ev yoksulluğun ve anne şefkatinin sığınağıdır. Hastane acının ve bilinmezliğin. Bit. İki mekan arasındaki tezat yazarın kaleminde vicdan muhasebesine döner. Dayanmak mı daha güç, beklemek mi sorusu yankılanır. Sonunda çocuk bastonuna yaslanarak dokuzuncu. Koğuşa kabul edilir. Burası onun hem işkence odası hem de büyüme laboratuvarı olacaktır. Dokuzuncu. Koğuşun nabzı, ağrı, umut ve dayanışma. Koğuşa adım attığımızda metal yatak iskeletlerinin soğuk cilası tenimize dokunur. Beat. Burada her hastanın sırtında ayrı bir hikaye, yastığında ayrı bir çığlık vardır. Geceleri tavan arasına tırmanan rüzgar uğultusu, günah çıkaran bir papaz gibi yatakları dolaşır. Anlatıcı, çevresindeki acı mozaiğini gözlemledikçe kendi emphasis korkusunun ölçek değiştirdiğini hisseder. Keder paylaşıldıkça hafifler. Ama başkasının hüznü omuza yüklenen yeni bir kamburdur.
Koğuşta en çok aklımızda kalan figür yaşlı Sarı Nuri'dir. Ayak bileklerindeki damarları pençeleyen damar iltihabı çocuğa hastalığın yaşı olmadığını fısıldar. Biat, tam karşı yatakta yatan Muallim Bey, elinde titreyen Kur'an yapraklarında umut ararken göz ucuyla oğlunu özler. Bu yan karakterler romanın psikolojik derinliğini genişleten yankı odaları olur. Peyami Safa, diyaloglarla duyguların kabuğunu sıyırır. Sarı Nuri, "Evladım acı kaygan bir sabun gibidir, tutmaya kalktıkça kaçar," der. Beat. Bu cümle anlatıcının zihninde günlerce döner. Çünkü sabunu bırakmazsan cildini de yırtarsın. Romanın bu kısmında anlatı ritmi hastane rutininin tek düzeliğiyle kırılır. Sabah pansumanı, öğle iğnesi, akşam nöbeti. Her gün aynı çerçeve ama içindeki resim sürekli değişir. Anlatıcı, koğuş penceresinden görünen çınar ağacına bakarak mevsimlerin geçişini takip eder. Ağacın yeşermesiyle kendi iyileşme umudu senkron tutar. Yine de karanlık bastığında basınç artar. Geceleri uykusundan sıçrayan çocuğun dizine saplanan iğneli ağrı, "Seninle öleceğim," diye fısıldar. Bit, işte burada dayanışmanın balmumu kanatları büyümeye başlar. Yatak arkadaşları birbirlerine gecenin kör karanlığında su, morfin şişesi, tesbih, hatta bir masal uzatırlar. Bu dayanışma, Peyami Safa'nın insani olanı yüceltme manifestosudur. Aşkın sancılı doğası, Ayşe ile duygusal uyanış, romanın üçüncü perdesinde hastalık kadar yakıcı bir başka duyu devreye girer. Genç bir yüreğin ilk aşk ızdırabı. Bit. Anlatıcı, uzak akrabalarının kızı Ayşe'yi tanıdığında dizindeki ağrıyı unuttuğunu sanır. Onun siyah saçlarında İstanbul'un akşam gölgeleri, tebessümünde sahil rüzgarı dolaşır. Ama bu güzellik anlatıcının kendini eksik hissettiği aynaya dönüşür. Sakat bacağıyla bu sevgiye layık olup olamayacağını sorgular. Ayşe'nin abisi Baha ve annesi çocukla aile ilişkilerini korumak adına hassas dengeler kurar. Aşk bir anda evin salonunda sükûtun altında saklanan ateşe dönüşür. Anlatıcı bir köşede oturur, Ayşe ile göz göze geldiğinde yüzü kızarır, bastonuna daha sık sarılır. Beat. Peyami Safa, ergenlik buhranını cerrahi bir incelikle işler. Dışarıdan bakıldığında masum bir tebessüm, içeride volkanik bir utanç patlaması. Bu bölümün zirve anı anlatıcının Ayşe'ye açılma cesaretini topladığı bahçe sahnesidir. Gül ağaçlarının arasında çocuğun ses telleri titreşir, "Seni seviyorum."
Demekle dememek arasında asılı kalır. En sonunda hırıltıya benzeyen bir fısıltı dökülür dudaklarından. Bit. Yanıt gelmez. Çünkü Ayşe annesinin yardımıyla eve çağrılır ve kapı kapanır. Artık kapı kilidinin gıcırtısı genç kalpte yankılanan olumsuz cevaptır. Ayşe ailesiyle Ankara'ya taşındığında hikaye yeni bir kırılma yaşar. Anlatıcı giden trenin arkasından el sallarken ayağına değil kalbine saplanan ağrıyı hisseder. Bu bölümde emfazis red gibi yakan bir kayıp duygusu romandaki tıbbi ağrının psişik ikizine dönüşür. Okur aşkın şifalandırıcı değil, bazen yarayı derinleştirici olabileceğini görür. Yazarın kalemiyle dokunduğu bu aşk ayak bileğindeki sargıyı gevşetip kanatır. Ama aynı zamanda karakterin kendini tanıma sürecini katalize eder. Hastalık benlikte açtığı boşluğu aşkla doldurmaya kalkışır. Sonuçta ikisi de sığmaz ve taşar. Operasyon günü, bedel ve dönüşüm koğuş günlüğünün final notları ameliyat saati yaklaştıkça sıklaşan nabız atışlarını taşır. Bit. Çocuğun masasındaki defterde cümleler kısalır, harfler titrer, kaderim mi, kesilecek mi, ya uyanamazsam? Doktor Ragıp Bey'in ciddi yüz çizgileri arasında yine de sönmeyen bir insanlık ışığı görülür. O, cerrah önlüğünün altında sakladığı şefkati tek bir cümleyle açık eder. Çocuğum korku anesteziyi bozar. Bit. Ameliyathane koridoru soğuk mozaik zeminde yankılanan tekerlekli sedye sesiyle kulakları deler. Bu ses anlatıcının zihninde dünyanın geri kalan seslerini bastırır. Ameliyat anı esnasında bir rüya sekansı devreye girer. Çocuk kendini sisli boğazda sandalla kürek çekerken görür. Her kürek vuruşu dizindeki kemiğe vurulan çekiç gibi yankılanır. Uzakta Ayşe belirsiz bir silüet olarak bekler. Kulağında koğuşta tanıdığı yaşlı hastaların karışık sözleri çınlar. Bit. Uyanışta ışıklar tavan floresanlarına bürünmüş, ağrı kesicilerin yarı tatlı yarı bulantılı etkisi altında. Doktorun "kurtardık" diyen sesi gelir. Fakat bacak kurtulsa da çocuk artık eski çocuk değildir. Yara bandının altında gizlenen dikişler bir ergenin ruhundaki dikişlere koşutturur. Bu dikişler Peyami Safa'nın metaforu olarak bizi şuna çağırır. Gerçek olgunluk acıyı kabullenmekle başlar. Taburcu öncesi çınar ağacının altına çıkan anlatıcı, kaba derili bastonunu toprağa saplar ve desteksiz yürümeye çalışır. İki adım, üç adım sonunda düşer ama gülümser.
Düşmenin kendisi artık yenilgi değildir. Ayağa kalkmanın provalarından biridir. Beat, koğuşta vedalaşırken Sarı Nuri'nin elini sıkar, Muallim Bey'e Kur'an'ı uzatırken gözleri buğulanır. Dayanışma, ileriye emanet edilmiş bir miras olur. Anlatıcı nihayet evinin kapısından içeri girdiğinde annesinin pişirdiği tarhana çorbası buharı hüzünle karışık huzur yayar. Bacağı sarılı, kalbi yaralı ama ruhu diri bir genç olarak bakar aynaya. Kendine sorduğu son soru şudur: Acı çekmeden büyümek mümkün mü? Bu sorunun cevabını dinleyiciye bırakır. Çünkü roman okurun kendi yaralarını hatırlatacak bir ayna sunar. Emphasis direnç. Bu aynada parlayan tek kelimedir.